Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağız. Evet ama ekipte değil, ekibi sonra getireceğim. Bilmiyorum, belki Among Us videosu bir daha gelmez ve girişimiz var arkadaşlar. Giriş yapmıştım. Online oynayacağımız için hemen sunucuya girelim. Klasik. Yani en sevdiğimler. Benim rengimi çalmış arkadaşlar. Benimki siyahtı. Takamıyorum. Ya şunu düzeltsinler ya. Var ya, sinir oldum. Bu arada sıfırlandığı için maalesef. Aha, bug oldu. Aa, bu normalde bedava verilmiyordu abi. Böyle taktığım için kalmış. Aha, taktik buldum derken geliyor. Imposter'ım be. Arkadaşlar, normal olalım. Normal imposter. Sabote edebiliyoruz ve öldürebiliyoruz biliyorum. Adminde kart görevim var abi. Bu da imposter. O beni suçlamaz. Sabote edelim direkt. O2'ye bastım. Oksijen, oksijen, oksijen. Toplumun içindeyim şu anda. Kimin kill aldığı belli değil. Rapor ettim. Hem de rapor ettim arkadaşlar. Dur lan, başarım kill. Kill de açılmış. Aa, herhalde oğlum kill aldım diye. Kim lan? Metan o. Ben bak, bana demesinler. Ben Metan imposter diye demesinler oğlum. Elektrik is impostor. Ne diyor? Elektrikte mi impostor diyor? I am being player. Oğlum, ismim Türk ismi olduğu için. Abi ilk turdan bu elektrik. Aa, adamın ismi lan elektrik. Elektrik adamın ismi. <laughs> Salak oğlum. Salak bunlar oğlum. Bu arada adamların içine girip direkt kill aldım. Beni görmediler. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve 2 dakikalık rapor da edebilirsiniz benimki gibi. Bir de hepsini büyük yazdım. Oho, boş yere adama verdiniz ya. O arkadaşlar, bendim imposter, bendim. Duymuyorlar tabii ki. No yazacak not yani. No. Elektrik. Adamın adı elektrik. Ben de diyorum ki oyundaki elektrik mi? O2'ye bastım yine ki. Ha, burada burada burada. Arkadaşlar, tabletin şarjını boş verin. Yapayım mı? Şüphe çekmemek için yapıyorum arkadaşlar. Bilmiyorsun demeyin. Yaptım oğlum ben. Bak, şüphesizim abi. Hay senin düğmeni. Başarım kilidi açıldı. Bu ne oğlum? Düğmeye bastığımız için mi? Oha, üçüncü defa oldu.
Bu videoda arkadaşlar 3. düzey olduk. Ben bunu beklemiyordum. Kim imposter diyorlar? Tom'un diyor birisi de. Abi no. Tom'un kim lan o? Tom. Ha, ben değilim. Ne adım Metehan. Bir sallayıp sallayıp herkes bana oy veriyor. Bir de bir kişi sallayıp Metehan diyor yani beni. Skip vote diyor. Kim diyor? Tom. Bizden değil. Tom. Ha tamam o kırmızı salak. Niye kırmızı oy veriyorsunuz? Niye kırmızılıya oy veriyorsunuz? Ha, bunlar manyağın teki ya. Beni hala bulamadılar. Bir kill aldık. Almaz olaymışız. Bu da gitti. Tamam, garanti biz kazanacağız. 3 imposter koymuş adam. Arkadaşlar bu arada ekiple oynayacağız. Konuşamayacağız ama buradan Medbay'ın kapısını kapatıyorum. Kafeteryayı da, store'un da. Dans ediyorum, dans ediyorum. Şurada görevim var bak. Görevim var benim burada. Yapıyorum ben görevimi. Gerçi genellikle burada görev olmaz da. Hadi bay bay kanka. Adamın gözünün önünde vent atamam. Çok kötü olur. Aa, adam var. Aha kestim. Bir şey olmaz, o bizimdendi. Ventleyerek kaçtım. Biri yok burada, tamam. Bir kill aldım arkadaşlar. Bu arada ventleyerek kaçın. Aha. Rapor et. Gençler. Oo. Çıktı salaklar. İlk turdan be. İkinci level olduk Among Us'ta. Bu taşlı şey bizde bayağı oldu mu? Sıfırda. Ondan bayağı bir şey alabilirdik de. Neyse abi. Başlasın yeşilli. Arkadaşlar sunucuda olsun, geliyorum. Arkadaşlar dolmaya başladık. Hemen bekliyorum. Among Us izler misiniz bilmiyorum. İlk Among Us izler. İlk turdan imposter oldum. Bu arada öbür arkadaşlara gidip yazmayın. Şimdi bak arkadaşlar. Aa, ben miyim? Ben miyim kral? Ben olmuşum kral. Hayır. Player hızını yavaşlatmam. Tamam, okey yazacağım. Okey. Tamam, yavaşlatıyorum arkadaşlar. Dur dur dur. 2 dakika editleyebilir miyim? Zaman verirsiniz. Tamam. Açtım herkese o anasını satayım.
Faster dedi, al. Başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Açtım anasını satayım. Kendi ben sevmediğim modu söylüyorlar. İstediğimi, benim en sevdiğim modu diyenler adamdır ve normaliz. En normal olmak en iyisidir. Yani normalsin. Masumuz arkadaşlar. Oğlum, oyundan niye çıktınız ki? O senin Oğlum arkadaşlar. Kim impostersa artık ayvayı yedik işte. Skip vote, skip vote, skip vote. Phantom istemiyorum ya. Ha, skip vote abim. Geçelim, skip et yani, skip geçin. Boş yere kişi kaybettiriyor be. Yes'tir adam. Ben imposter demiyorum. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımla oynayacağım bir gün. Kuzenim olacak, ne bileyim kankilerim olacak. Hem şarj oluyor. Şarj kablo olarak bir dokunduğumda hemen bozuluyor. Bak dokundum şu anda. Ha, bu sefer olmadı. Skip vote abi. Onu banlayabiliyor muyuz? Şu Avenger'ı banlayabilirim aslında. Aa, banlamadık. Oğlum niye ona oy verdiniz? Bana niye oy verdi bu gerizekalı? Ben değilim. Eskiden adım oydu bu arada, giriş yapmadığım için. Ben Metehan'ım yani, adım benim Metehan. Dümdüz Metehan. Altta elektrikte görevim var. Bu kırmızıdan biraz şüpheleniyorum değil. Aslında az görev olması güzel. Herkes bitirir. Ama çok olması daha güzel, biliyor musun? Neden az görev var ya? Ananın nikahı. Of ya arkadaşlar. Öldük, dur görevleri yapalım. Yanlış yap. Ya ananı. Arkadaşlar başka sunucuya girelim. Ben bunu bekleyemem vallahi. Normalde herkes de öyle yapar. Girişler var. Ha. Girdik kardeşim. 8 kişi başlamayalım işte. Imposter'ı çoğaltır mısınız? Neyse. Normalim. Tamam. İş artık zor. Ama en normalim tamam. Oğlum bu görev niye bu kadar az geliyor? Şimdi görev az oluyor. Total yükselmiyor. Total hiç yükselmeyecek.
Bak hiç yükselmedi anasını satayım. Gerçi bütün herkes... Ne lan? Kart görevini yaptım diyor. Lan kim kapıları kapattı? Hangi mal kapattı kapıları? Oğlum reaktöre gitmem lazım. Reaktör nerede? Alttan gidebiliriz. Store burası. Elektrikte 2 dakika görevimi... Oğlum kim kapattı? Hangi şerefsiz kapatıyor bu kapıları? Of. Uf. Hadi aç kapıyı hadi. Açılmıyor bu kapı da. Açıldı. Burada adam mı var? Adam yok, tamam, rahat rahat görevimizi yapak biz. Oğlum yana mı gideceğim şimdi? Oğlum o çok riskli. Geliyor. Geliyor. Kaç. Oo, tehlike. Oğlum görev yapsanıza ya. Kimler görevini yapıyor abi? Ben bir görevimi bitirdim. Ne diyorsunuz? Oğlum kim oy veriyor bunlar? Ben vallahi şeyden şüpheleniyorum. Maviden şüpheleniyorum. O mavili Irontune değil. Mavili beni kovalıyordu ama. Arkadaşlar mavili beni kovalıyordu. Belki birisine dönüşmüş olabilir de o imkan yok. Bu ayarlarla uğraşmamış hiç. Hadi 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 hadi. O altta görevimiz var. Geldik, yakındayız zaten. Evet. Nefret ediyorum. Şu görevi seven var mı ya? Tamam, böyle reaktörde görevim kaldı. Full görevleri bitiriyoruz. Geliyor, yeşil geliyor. Abi reaktör. Ya ilk bir de reaktörde görevim vardı. Biri yapsın şunu. Bir tanesini yapın bari. Hızlı lan. Adam yok. Eli yapıyorum ben. Adam bizi kurtardı ya. Mavili imposter abi. Dur. Mavili mi desek? Yes yazacağım hadi. Sana güveniyorum. Irontune, Irontune, Irontune. Irontune, Irontune, Irontune. Irontune is imposter. Irontune imposter. Arkadaşlar adama güvendim yani. Allah'tan videoda imposter seçildik. Yoksa videonun bir amacı kalmazdı. Oğlum hadi yeşil oy ver. Bizi suç atıyorsun. No. Lan o mod bile Allah sizin belanızı versin. Oğlum ben imposter bile değilim arkadaşlar. Dönüşme var mı acaba ya? Dönüşme var mı? Onu bilmiyoruz ki. Farklı kafamıza göre bir sunucuya girdik. Reaktörde görevim var hemen. Reaktör.
Ama aslında reaktör çalışırken bir kişi öldürmek hemen rapor ediyorsun, reaktör gidiyor yani full. Görev var, sonra ben full görevlerimi bitiriyorum. Bu görevden nefret ediyorum. İlk başta ben bu görevi çözememiştim. Tamam yaptık. Ben full görevlerimi yaptım. Oğlum total yapmak için ananı ya abi sizin ya ne dedim ya Iron Tuna dedim. Bir tur daha oynayacağım ben. Çıkayım da bir sunucuya gireyim. Sunucu da olmadı. Niye gittim ben oradan? Üf, 7'liye girek işte. Abi geldim. Atıldık lan. Tövbe. Ben de girmezse videoyu girdi lan. Şansa bak. Rengimi de bu ne oğlum? Bu ne? Abi abartıyorsun. Evcil hayvanım vardı be. Hesap değiştirdiğim için gitti maalesef evcil hayvan. Neyse skinin pek önemi yok zaten. Normaliz. Son tur arkadaşlar. Sonra video kapatacağım. Among Us videoları o kadar sarmıyor. O görev fazla. Hızlıca store'a gidiyor. Aa şuradaki bak. Buna. Buradan yapacağım görevi. Herkes görsün diye net olarak yaptığımız. Benim bu store'da görev yaptı galiba. Navigasyon o tarafta. Nereye gidiyorum oğlum ben? Hızlı iki adam yüksek yapmış bak. Hızlıca ha abi bak. Düğmeye basmayı sevmiyorum. Kim imposter biliyor musun? Kim? Abi salladım şu imposter. Bulduk imposter'ı. Imposter lan bana öyle geliyor, sana ne? Yes, yes, yes. Oğlum ne yazıyor? Skip bot diyordu. Yok yok. Ben ona oy vermem. Ben buna oy vereceğim illa ki. Yes, yes. Verdim oyumu. Kullandım oyumu. Oyun karşı bana kullanırlarsa çok it oğlu itler. Bana kullanmasın. Kullanmayın sakın. Yes be ananı. Abi kişi de ona vermiş biliyor musun? Savaşımız bir kişi dinlemiş.
Navigasyon hızlıca gidiyorum. Ama bana hiç kimse yetişemez. Kesmeyin beni. Ananı. İlk defa bu görevde yanlış yapan olabilirim. Ben şuradan hızlıca kestim yoluyla. O su yürüyor oğlum herhalde. O kadar hızlıyız ki. Görüyorum her şeyi. Ventledi. Ventledi oğlum, Rose görmüyor mu? Yeşilli ventledi. Bunu nasıl yazıyoruz? Oli ne alaka lan? Oğlum imposter ventledi. Yeşilli imposter. Buraya gidiyorsunuz. Tamam. Tamam lan sarılı. Al oğlum sarılı imposter. Sarılı sarılı. Imposter. Al al imposter. Yeah, come on. Yeah, come on. Yeah, come on bebeğim. Ah senin. Senin ananı ya. Adminde kart görevim var. Görevlerden de tek de barım bayağı yükseldi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye.